Dostlar, biz yine iş başındayız. Dün en son kefal aldığımız bölgeye geldik. Buraları bir kolaçan edelim. Dün aldığımız balıklar güzeldi çünkü. Şimdi aynı meraya tekrardan geldik. Buraya bakınıyoruz. Bir şeyler olursa sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Arada bir şeyler bulduk. Es geçmezsek büyük bir ihtimal atacağız arkadaşlar. Azor'a geçtik çünkü. Bu tekne de üstümüze çıkacak neredeyse ya. Sürü şu anda tam altımızda. Acenta botu arkadaşlar bu. Gemilere personel taşıyor, erzak taşıyor, su taşıyor. Ya adamların yaptığını gördünüz mü ya? Tam balığı merkezimize aldık. Aa, atacağız, adamlar atışımızı kestiler ya. Neyse. Denizde böyle şeyler olur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu giden halat da çok tehlikeli arkadaşlar. Bu halat adam öldürür. En tehlikeli iş orası yani. Bir matiz falan gelse, adamın elini kapsa Allah korusun. Hem adamı götürür. Bakın. Bakın şu an dediğim şeyler oluyor bakın. Bırak teyzeoğlu bırak. Dün ağda matiz vardı çünkü halatta.
Boşa.
Bas teyzeoğlu bas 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 bas. Sardalyaymış arkadaşlar. Sardalyaymış.
Hadi gel. Hadi yallah hadi. Nasıl manzara? Güneş Akdeniz'de başka doğuyor arkadaşlar ya. Şu görüntü muhteşem.
Sıkalım mantarı. Mantardan biraz.
Haydi abi.
Ver bana.
Ver kepçeyi ver.
Bırak, bırak bana.
Bırak abi. Bırak bırak hala bırak.
Dışımızda bunu satıyoruz.
Tamam mı?
Geç.
Hazır. Hadi yallah.
Kaç saydınız abi? Aç.
Hadi yallah.
Hadi yallah.
Yavaş. Ateş var içinde ha.
Sen dikkat et ayağına.
Yeter, yeter gibi yeter.
Hazır.
Hazır.
Ya Allah.
Kalkar mı abi?
Kalkar kalkar. Bırak.
Dostlar birinci atışın sonuna geldik. Ağımızı düzelttik. Botumuzu da arkaya alıyoruz. Şu ileride bir tekne ağ atmış. Bir bakalım onun kenarlarında işimize yarayacak bir şeyler varsa oraya bir ağ daha atabiliriz. Hadi bize rast gelsin. Bu balıklar dartılmıyor arkadaşlar. Ortalama 12-13 kilo ayarlanıyor. Hiç teraziye falan girmiyor. Göz kararı. Zaten kasanın tamamını ayarladığın zaman 12-13 kilo falan geliyor. Bağla bağla abi. Gelen hayalet gemiye baksanız arkadaşlar ne kadar büyük ya.
Gemi çok büyük amcaoğlu, gemi çok büyük.
Gemi çok büyük ya. Gemi sorun yaşatabilir bize. O yüzden atış iptal arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Baksanıza arkadaşlar. Bizim az önce es geçtiğimiz balığa bunlar attı arkadaşlar. Şu geminin geçmesini bekleyelim dedik. Bu arkadaşlar bizden daha erken davrandı. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Etrafında şimdi biz de bir şeyler buluruz illaki. Hadi savaşmaya devam dostlar. Uyuyakalmışım. Ağ atılmış haberimiz yok. Peçe düştü. Bağla bağla.
Bırak.
Hadi.
Tamam bırakıyorum. Bırak abi. Bırak abi.
Tamam tamam.
Bu tarafa balık geldi Serdar Eğri. O tarafta balık kalktı. Martılar da yiyor arkadaşlar onları. <laughs> Herkes nasibini alıyor, ne bak. Lan bitirdiniz lan balıkları, bize de bırakın lan. Anam of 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 of.
Beni bırakma ha.
At yere amcaoğlu, at böyle. Peçeyi alsınlar arkaya. Şu toru at böyle arkaya. Aynen.
Çeksin mantar döner kayık çeksin yavaş yavaş botu çevirin böyle.
Biraz buradan boş koymak lazım o şeyi. Tam gelmemiş çünkü altına takıyor. Buradan biraz şey yapak. Oradan boş koy. Heh. Şimdi döner baba.
Bak bakayım aşağı. Bu.
Kurtarayım da balığın amına koyayım ya.
Dönmedi gene. Biraz daha çek kayaya, biraz daha çek. He baba.
Botu da söksene şuradan. Başla. Sök onu. Al biraz mantar burana ben.
Lo bir taraftan da mantar boşta değil değil mi?
Çekemezler ortada kesmişiz. Hiç gelmiyor mu? Çevir az daha çevir şöyle çevir.
İbo ipe boş koy İbo. Bira ipine boş koy, bira ipine boş koy.
Kurşundan gitmiyor, kurşundan, kurşundan, kurşundan. Çek şimdi o. Ayağına dikkat et.
Ya bu kesilen yeri sökseniz abi ne yapsanız değil mi?
Bir dakika. Şimdi abi at suya, normal al çekin.
Burayı bağlıyorum.
Hızlı bağlama abi, uzun bağla.
Uzat kaya uzat. Uzat bence o. Recep kurşun bitti mi?
Abi sıkı biri. Ya hadi şile şile ama.
Dur dur dur. Al al. Geri at Recep.
Dikkat et basma.
Ne o?
Çarpma var, çarpma.
Sakin abi, sakin. Sakin abi. Sakin.
Alma. Parayı o şeye pisliğe kadar.
Gel teyze. Allah'ını seveyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Uğur, bırak botu, bırak, bırak.
Evet abi. Bıraktım abi, boşta şu an.
Bırak.
Abi. Çekeceğiz.
İbo. Şu kurşunu bize al. Bıraktım burayı. Bırak.
Abi kurşunu komple suya bırak.
Tamam, tamam.
Tamam bırak abi. Gel. Beyler hep beraber besliye besliye.
Abi mantardan yanlış yerden gidiyorsunuz.
Tamam da mantar burada çok. Mantarın oraya gitmesi lazım. Gitmesin diye babas.
Orayı değil abi, orayı değil. Mantardan, mantardan.
Mantardan kurşuna doğru. Anladınız? Mantardan kurşuna doğru alalım.
Mantardan kurşuna doğru alacağım.
Şöyle araya gireyim ben abi.
Yükseldi geliyor, yükseldi geliyor.
Buraya da gelin bir iki kişi.
Geliyorsa yavaş yavaş.
Geliyor, geliyor.
Bir şey geliyor sanki, bir şey kalkıyor.
Ağır bir şey var içinde.
Adım at.
Taş olabilir. Geliyor.
Aynen havalandı ha.
Geri çıkın biraz, bizden geri çıkın.
Biz de demin bir varil çıktı.
Ya mantardan gidiyoruz. Gelmiyor.
Ya bir alak geliyor.
Şu an geliyor.
Geliyor geliyor.
Hafifledi amına koyayım.
Havalandı havalandı. Kayaya taş var herhalde, bir şey var ya.
Aç botu aç.
Ay şey de olabilir.
Bir bu aç
Çamur ya. Lastik de olabilir. Dün bir lastik çıktı.
İnşallah çamurdur.
Çamur.
Büyük traktör lastiği.
Hafiflediyse çamurdur. Of.
Geldi geldi geldi.
Çek bir bak çek.
Çekti bu bakayım.
Kapat kapat koşunu, kapat kapat.
He?
Sonra almadı boşu.
Ha?
Ne çamur bayram abi.
Böyle dayı.
Bekle bekle bekle.
Ha.
Eyvallah.
Tamam kaya.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. Bir daha bekleriz. Haydi yallah.
Aman akı yırtarsın ha.
Sağ ol kaptan.
Akı yırtma ha. İş çıkarma başımıza.
Ne? Ya Benhur abim olmasaydı bu iş çözülmezdi.
Benhur çakal lan. Hadi Benhur.
Salla salla. Benhur abi sen niye çalkalıyorsun diyorlar senin içine.
Yok bir şey kalmadı ha.
Vallahi bak. He. Tamam haydi. Çamur atmış.
Çamur.
Hayır.
Tamam kaya ver haydi ver. Bırak kaya bırak.
Çamur değil ki.
Gel baba gel, kakar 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 4-5 kişi
Bırak içinde.
Abi
gel.
Kalkmaz lan.
bunu buraya bırak ha. O balığın içinde temiz.
Kalkmaz bu. Ver abi kepçeyi.
Tutun bir dakika şunu.
Kalkmaz oğlum, altta çamur var ya.
Tamam gidiyoruz reis. Hadi güle güle. Sağ ol abi.
Sağ olun.
Şu bile var.
He?
Şu bile var.
Kepçe vuracak mı?
Var var.
Belli etti ya, ara görmedin nasıl oldu?
Abi bak kaç çamur oradan ya. Şey bile kopardı herhalde.
Evet tabii.
Kapanı mı kopardı ne yaptı?
Olur ya, denizde her şey olur ya.
Abi o gemi her yere döküyor, her yer.
Şimdi bak o koltayı moltayı ne yapacaksınız yapın.
Tamam abi çamurun içinde. Kaldır kaldır dedi. Hadi dayı bu tarafa bir taşımamız lazım da.
Haydi yallah.
Şuraya kaldırayım ben balığı
Tutayım o zaman.
Hadi kes. Hazır.
Hazır.
Bir dakika dur.
Yol verdik. Büyük bir ihtimal saracağız şimdi. Evet, mola. Haydi Allah bismillah. Bu sefer ne olduğu hakkında fikir üretmeyeceğim. Çünkü tam tersi çıkıyor bugün. Olsun, balık olsun da bizim olsun.
Kamera kaydını almış. Ama ondan bir şey çıkmadı çamurdan.
Ağın çamuruna bakın arkadaşlar. Az önce çamura sapladık ya. Şuraya bakın. Balçık.
Yani.
Solon mapa. Bota az kaldı. Aa bitiyor. Peçe düştü.
İbo hemen getir bak.
Al arkayı, al arkayı.
Boş yap. Boş yap. Yapıyor yap. Bak şunu. Motor ileride.
Hadi geldi geldi. Sonra sonra. Hadi yallah hadi.
İbo vurun İbo. Altımıza diyor bak vurun vurun.
Onunla vur onunla.
Hadi abi bırak.
Bırak. Bırak Uğur.
Hadi yapış yapış yapış. Reşo hadi. Kefaller geziyor.
Bak baba işi. Ver Burhan amcaya. Aman amca. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Atlıyor yavrular, atlıyor. Olimpiyat şampiyonu bunlar.
Arayın gelin abi. İbo git şuraya. Teyze oğlu Ali dayının elinin altına git. Ben aldım onu. Ben alacağım geldim.
Kaldır.
Hadi bu şuraya kayın. Çek biraz şöyle abi. Çek biraz abi. Çek biraz.
Ver bana abi orayı. Çekmiyorum abi. Veriyorum, bu tarafa vereceğim. Ver bana abi orayı.
Hadi Ali.
Kaldır.
Çek orayı, arkayı çek.
Getir kepçeyi. Getir kepçeyi.
Bırak, bırak, bırak Ali abi.
Gel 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 Ali. Kaplumbağayı almak lazım.
Vatozları vurdun mu?
Patoslar var içinde 2-3 tane.
Kaldır.
Yavaş.
Var mı daha vatoz?
Hazır. Hadi Allah.
Hadi Allah.
Vatoz var içinde arkadaşlar, dikkat.
Evet.
He, yok yok, vur bir tane daha ya. Bir şey kalmadı zaten, ver abi. Hadi Allah. Hadi gel.
Bırakın şurada.
Hadi hop. Bir daha. Genelde kuş kefali. Arkadaşlar ağımızı düzelttik. Bottan aktardık tekneye. Şimdi botumuzu da düzelteceğiz. Sanki biraz yorulduk gibi ya. Çıkan balıkların hepsi kuş kefali arkadaşlar. Dünkü kefalden değil yani. Dün sivriyle sarı kuyruk çıktı. Bugünkü attığımız yine aynı meradaki balık bu sefer kuş kefali çıktı arkadaşlar. Tamam, botumuz da hazır.
Devam et.
Tamam, sinyalimiz de geldi. Bakalım arkadaşlar, herhalde büyük bir ihtimal bu bizim son atışımız gibi görünüyor. Çünkü kaptan aşağıda balık temizlemeye başladı. Galiba liman yolu gözüktü.